Balıkesir'den gelirken ne bulduk arkadaşlar? Şifalı suyu kullan, şifasını Allah'tan bul diye bir söz var. Artık ne yazmış millet? Böbrek taşını düşüren su yazmışlar. Suyun tadına baktım ben. Ekşimsi bir tadı var. Sanki limonlu su gibi. Ee, onu artık top böbrek taşını düşürüyor mu, düşürmüyor mu orasını bilemiyoruz. Şöyle bir sistem yapmışlar. Ee, deneyeceğiz. Aldık bakalım. Bizde de böbrek taşı bolca miktarda var zaten. İstemediğiniz kadar. Denemek lazım. Denemeden de olmaz. Bu yer nerede? Bu yer Balıkesir'den gelirken beş on kilometre falan mı Balıkesir'den burası?
yirmi iki.
Balıkesir'den yirmi iki kilometre mi?
Evet.
Evet, duydunuz. Balıkesir'den yirmi iki kilometreymiş. Bayat köyüne giriyorsunuz. Bayat köyüne girdikten sonra köye tam gelmeden şifalı su diye yazıyor orada zaten arkadaşlar. Sağa dönüyorsunuz. Bizim Muharrem Alkan'ın köyü burası. Atalarının köyü. Bakalım. Ee, şifası tabii Allah'tan. Biz bir deneyelim. Hazır gelmişken dedik. Bakalım artık ne kadar yapacağız ama biz fazla elimizde bidon yoktu. Çok alamadık. Deneyeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler. Herkese iyi günler.